Elinde cips, kola, hamburger, abur cuburlar, pizza dilimleriyle dinliyorsun değil mi bunu? Ama basenlerinden şikayetçisin, göbeğinden şikayetçisin, kol altı bıngıllarından şikayetçisin. Vallahi yakalandıysan efsane yakaladım ha. Dedim kesin bu kilo verme videolarını böyle gezenler vardır. Nereden biliyorum? Çünkü ben de böyle geziyordum. Hadi gelin videoya başlayalım bakalım. Bu su orucu, su diyeti yöntemleri nelermiş? dokuzuncu Köy Podcast'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kilo verme ile ilgili üçüncü bölüm oluyor. Çok fazla ayrıntısını açmadığım oruç yöntemlerini bu sefer ayrıntılı olarak anlatacağım ve kendi tecrübelerimle beraber anlatacağım. Aslında oruç deniyor fakat bunun bizim tuttuğumuz oruçla uzaktan yakından alakası yok. Şimdi size bu su orucu, su diyeti denen yöntemlerden bahsedeceğim. İlk yöntemimiz dry fasting denen, yani kuru oruç. Bu benim asla tavsiye etmediğim ama çok hızlı kilo verdirdiği için cazibesine kapılıp deneme yanlışına düşersiniz diye yine de ben bunu anlatacağım. En son akşam yemeğinizi yiyorsunuz, bolca su içiyorsunuz. yirmi dört saat boyunca ne su içiyorsunuz ne yemek yiyorsunuz. Bunu üç gün yapıyorlar. üç gün zaten insanın susuz dayanma limiti. üç gün ila yedi gün susuz yaşayabiliyorsun en fazla. Bunun yüzünden böbrekleri iflas eden bir arkadaş vardı. YouTube'a video yüklemişti hatta. Bunun ne kadar zararlı bir şey olduğunu göstermek için. O da üç gün tutmuş ve böbrekleri iflas etmiş. Ya böbrekleri tabii tekrardan çalışıyor ama hastanede diyalize falan girmiş, onu falan gösteriyordu. Bu yöntemi asla ve asla denemeyin. Çok kilo verdirir. üç günde üç kilodan fazla kilo verirsiniz ama çok sakıncalı ve vücudunuza getiriden çok götürüsü olan bir yöntem. İkinci yöntem ve en çok bilinen yöntem su orucu, yani su diyeti. En son akşam yemeğinizi yiyorsunuz. Ertesi güne kalktığınızda kalkar kalkmaz bir bardak su içiyorsunuz. Sizin kaç gün tutacaksanız tek yiyeceğiniz, tek içeceğiniz su oluyor. Ben bu yöntemi üç gün denedim. Aslında bir hafta denemem de olmuştu. Aralarda yoğurt falan yemiştim. Tam olarak disiplini tuttuğumu söyleyemem. Bu en çok bilinen yöntem ve başlangıç için güvenli bir yöntem. Çünkü yemek yemeseniz de sıvı ihtiyacınızı alıyorsunuz. Günde üç litre kadar su içebiliyorsunuz. Ben şu şekilde yapmıştım. Sabahtan öğlene bir litre, öğlenden akşama bir litre, akşamdan yatana kadar da bir litre su istikakı koymuştum kendime. İlk gün sizi çok zorluyor. Hiçbir şey yemediğiniz halde üç gün boyunca bağırsaklarınız boşalıyor ve bende çok şaşırtıcı bir olay olmuştu. Ben hiç mısır yememiştim. Hani bu konserve haşlanmış mısırlar olur ya, pizzanın üstüne katarlar veya ton balıklı salataya katarlar. Bağırsaklarımdan mısır tanesi çıktı. Bağırsağımdan plastik gibi bildiğiniz bir şey çıktı böyle bir karış uzunluğunda. Zaten midenizde dışkı bitiyor bağırsaklarınızda. Mideniz de boşalıyor sadece su içtiğiniz için. Bunun devamında tekrardan abana abana yemek yiyecekseniz yaptığınızın çok bir anlamı yok. Eski alışkanlıklarınıza dönecekseniz üç gün boyunca kendinizi zorlamayın derim. Tek karınız şu olur: Detoks yapmış olursunuz. Bağırsaklarınızdaki bütün kötü bakterilerden, bağırsaklarınızın üstüne yapışmış olan o plastik gibi bir yapıdan ve orada tıkalı kalan önceden yediğiniz bazı şeylerden kurtulmuş oluyorsunuz. Mesela benim örnek verdiğim mısır örneği gibi. Ne zaman mısır yediğimi hatırlamıyorum bile ama bağırsağımdan mısır çıktı, mısır taneleri çıktı. Üçüncü yöntem aralıklı su orucu, intermittent fasting. Aralıklı su orucu yazdığınız zaman da yine YouTube'da çıkıyor. Bana kalırsa ilk başlayanlar için bu yöntem daha etkili olur. Öğlen yemeğinizi yiyorsunuz, akşam yemeğinizi yiyorsunuz. Bir sonraki öğlen yemeğine kadar sadece su içiyorsunuz. Akşam altıda en son akşam yemeğinizi yediniz. Üzerine tatlı meyve falan hiçbir şey yemek yok. Yatana kadar suyunuzu için. Sabah kalkıyorsunuz. Öğlene kadar da sudan başka hiçbir şey içmiyorsunuz, yemiyorsunuz. Buna da aralıklı su orucu deniyor. Bu da gerçekten şöyle bir artısı var. Her gün vücudun katabolizmasını açmış oluyorsunuz. Yağ yakımını en üst seviyeye taşımış oluyorsunuz. Öğün atlayarak kalori kaybı artı katabolizmayı açıp hızlandırdığınız için de normalde yakacağınız yağdan daha fazlasını yakıyorsunuz. Siz şöyle de yapabilirsiniz dayanamıyorsanız. En son öğlen yemeğini yiyin. Öğlenden sabah kahvaltısına kadar hiçbir şey yemeyin. Sadece su için. Bol bol su tüketin. Dördüncü yöntemse probiyotik orucu. Burada yaptığınız tek şey yoğurt, Alman lahana turşusu. Yani bizim normal annelerimizin yaptığı lahana turşusu değil. Sauerkraut diye yazılıyor. Hem probiyotik hem prebiyotik. Mor lahana turşusu, havuç turşusu. Bunlardan yapıyorsunuz kendiniz. Yapması inanılmaz kolay. Videonun sonunda size nasıl turşu yapacağınızın tarifini de vereceğim. Sadece bunlarla besleniyorsunuz. Diğerlerine göre şöyle bir artısı var. Hem yemek yemiyorsunuz hem de probiyotik, prebiyotik alarak bağırsaklarınızı hem temizliyorsunuz hem güçlendiriyorsunuz. Bu çünkü çok önemli. Neden çok önemli? Sizin yediğiniz her şeyi o bağırsaklarınızdaki bakteriler vücudunuza emiyor. Emilimi sağlayan o bakteriler. Yani bakterilerle simbiyotik olarak yaşıyoruz bağırsağımızdaki. Bunda yaptığınız tek şey ise acıktığınız yoğurt yiyorsunuz. Yoğurt alın bir kase. Kendi ölçünüzü kendinize göre belirleyin. Belki sen yüz on kilosundur. O yüzden bir ölçü veremeyeceğim. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi kendi ölçü biriminizi kendi vücudunuza göre ayarlıyorsunuz. Bir kase yoğurdu aldınız. Bir tabağa güzel lahana turşusu, havuç turşusu, mor lahana, hatta biraz da içine marul atın, yeşil sarımsak atın. Biraz ekşi, üstüne biraz da zeytinyağı dökün. Sadece bunlarla beslenin. Her acıktığınızda yoğurt yiyebilirsiniz. Alacağınız yoğurt size bağlı. Ben BİM'deki yarım yağlı yoğurttan kullanıyordum. Markasını bile hatırlamıyorum. Bol bol da yiyordum. İstediğin kadar ye, yine hayvan gibi kilo veriyorsun. Turşu yapmak dünyanın en basit işi. Fakat YouTube'a girdiğinizde acayip acayip yöntemler var. Kimse bir ölçü vermiyor. Kimse neyden ne kadar kattığını, neden kattığını bilmiyor. Mutlaka denemişsinizdir. Güzelce lahanaları kesersiniz veya havuçları doğrarsınız. Bidonlarınızı böyle bir yıkarsınız falan bir heveste. Tuzunuzu atarsınız. İki hafta sonra bir açarsınız nükleer atık. Hiç başınıza geldi mi? Ben böyle bir yirmi kiloluk havuç turşusu dökmüştüm.
Çok da zoruma gitmişti. Ölçüsüz yapmıştım. İşte bir avuç ondan kat, iki yemek kaşığı tuz kat veya bir bardak tuz kat. Bu ölçülerle olmuyor. Bunun tabii ki de bilimsel yöntemi var. Ben de açtım. Laktik asit fermentasyonu nasıl olur diye yabancı kaynakları araştırdım. Pazardan beş kilo havuç aldınız. Havuçların kabuklarını soyuyorsunuz. Baş kısmını kesiyorsunuz. Havuçları diklemesine ortadan ikiye bölüyorsunuz. Tüm attığınız zaman da olmuyor. Havuçları mutlaka ya jülyen dileceksiniz. Dilediğiniz şekilde küp de yapabilirsiniz veya normal dilim de yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa, ama en kötü ihtimalle havuç ikiye bölünecek. Yoksa turşu olmuyor. beş kilo havuç aldık. Düz hesap yapalım mı? yedi kilo havuç aldık. Üstüne de üç litre su döktük. Toplamda on kiloluk turşumuz oldu. Her bir kilo için laktik asit fermentasyonunun bakterilerinin en iyi çalıştığı tuz oranı yirmi beş gramdır. Her bir kilo için yirmi beş gram tuz ekliyoruz. Toplamda elimizde on kiloluk bir turşu olmuştu. iki yüz elli gram tuz ekleyeceğiz. Hepsinde aynı. Aklınıza gelen her şeyin turşusunu yapabilirsiniz. Ama yeter ki bölün. Mesela turp turşusu yapacaksanız bölmeniz lazım. Lahanayı tüm atarsanız turşu olmaz. Dışı turşu olur, içi çiğ kalır, çürür hatta. Tuzu da üzerine attığınızda tuz yavaş yavaş eriyerek dibe çöker. Üstteki su tatlı kalır, alttaki su tuzlu olur. Turşunuzun üstü küflenir, altı turşu olur. Yani turşunuz çöp olur. Üzerindeki beyazlaşmalar normaldir ama yeşilleşme ve siyaha çalan morlaşmalar turşunuzun çöp olduğunu gösterir. Lahana turşusunu da söyleyeyim. Pazardan beş kilo lahana aldınız. Lahananın birinci kat dış katmanını kesinlikle atıyorsunuz. Çünkü zaten probiyotik bir turşu yapacağız. Bunların dışında insanın sağlığı için çok zehirli böcek ilaçları ve tarım ilaçları kullanılıyor. Gübreler kullanılıyor ve bunların hepsi lahananın dış yaprağında kalıntı olarak kalıyor. Ülkemizde denetimler çok kötü olduğu için kimse kalıntı testi yapmıyor veya formalite kalıntı testleri yapıyorlar. En iyisi hiç riske atmadan dış katmanını, birinci katını atıyoruz arkadaşlar. Lahanaları ince ince doğruyorsunuz. İster bir kavanozda, ister bir hamur tekneniz varsa lahanaların suyu çıkana kadar elinizle veya oklavayla veya merdaneniz varsa bununla eziyorsunuz. Veya cam kavanoza katıp içinde oklavayla döverek de ezebilirsiniz. Bu zor yöntem. En kolayı bir kapta veya bir metal sinide, fırın tepsisinde yapmak çok daha kolay oluyor. Lahananız beş kiloysa beş çarpı yirmi beş gram kadar tuzu lahananın üzerine dökün. Bununla ovalayın. Hem suyu daha çabuk çıkar, daha çabuk ezilir lahana. Lahanayı kabına doldurduktan sonra iyice bastırıyorsunuz. Üstüne su ekliyorsunuz. Normalde Sauerkraut'ta, yani Alman lahana turşusunda su eklenmiyor. Fakat ben dedim ki neden olmasın? Üzerine su ekledim. beş kilonun üzerine iki kilo da su ekledim, yedi kilo. yedi çarpı yirmi beş yüz yetmiş beş gram tuz atmam gerekiyordu. Lahanaya yüz yirmi beş gram tuz atmış oluyordum.
iki kilo da su kattım, yani iki litre. elli gram da buna katmam gerekiyordu. Toplamda yüz yetmiş beş gram oldu. Kafanız karışmasın. Siz isterseniz katacağınız suyu önceden belirlediyseniz hepsini katın. Örneğin beş kilo lahana üstüne de iki kilo su ekleyeceğim diyorsanız yüz yetmiş beş gramı direkt katın. Veya hiç tuz olaylarına girmeden lahananızı iyice sıkın, ezin. En son tuzunuzu sıcak suyla çözdürün, soğutun. O şekilde katın ve bidonunuzu çalkalamayı unutmayın. Çünkü tatlı ve tuzlu su birbirine karışmıyor. Bir saat sonra bidonu şöyle bir alt üst edip tekrardan karıştırın. Turşunuzun hava almaması gerekiyor. Hava alırsa küflenir. Eğer ki küflenmezse turşunuz sirkeye dönüşür. Bu da istemediğimiz şey. Aslında sirke de ev yapımı sirke inanılmaz faydalı. Fakat bizim burada şu an istediğimiz bu ürün değil. İstediğiniz her şeyin turşusunu yapabilirsiniz. Evinizde robotunuz varsa örnek vereyim size. Karnabahar, turp, ıspanak, lahana, mor lahana, havuç, biber, bunların hepsinin suyunu sıkın. Daha sonra posasını da turşu kabının içine atıyorsunuz. Yani elinizle yapacağınız olayı robotla yapıyorsunuz. Posayı turşu kuracağınız bidonun içine döktünüz. Üstüne suyunu kattınız. Ölçüleriniz zaten belli. Eğer ki suyunu çoğaltmak istiyorsanız üzerine su ekliyorsunuz. Diyelim ki toplamda on kilo oldu. on çarpı yirmi beş gram eşittir iki yüz elli gram. iki yüz elli gram tuzu çözdürüyorsunuz sıcak suda, turşunuzu ekliyorsunuz. Şöyle bidonunuzu bir alt üst ediyorsunuz. iki hafta sonra turşunuzu yiyebilirsiniz. İnsanımızın paylaşmama hastalığı gibi bir şey var. Turşu yapmayı biliyor, ölçülerini vermiyor. Ben de YouTube'da birçok video gezdim. Kaynanamın on bin yıllık sırrı, annemin vermediği tarif. Ya Allah aşkına adamlar atomu parçalıyor, bilgilerini paylaşıyor. Siz turşu kurmuşsunuz. İzliyorum. Ölçü kattıkları yerleri videodan kesmiş. İnsanlar görmesin diye. Sırmış. O annesinin sırrıymış. Kaynımın bin yıllık turşu tarifi ne yaptı? Tuzu böyle avuçlayıp avuçlayıp bocaladı. Elinin mikrobuyla oraları böyle bir güzel bir buladı, her yeri mikroba buladı. Mikrop turşusu yaptı yani. Tuzlu mikrop yiyorsunuz. Turşu tarifi de bu kadar kolay. Her şeyin turşusunu artık yapmayı öğrendiniz. İhtiyacınız olan tek şey iki hafta boyunca turşunuzu karanlık ve rutubet olmayan, küf olmayan bir yerde bekletmek. Yöntemler bu kadar arkadaşlar. İkinci bölümde zaten ben bunların hepsini nasıl harmanlayıp kendi yöntemimi bulduğumu ve istediğim kiloda istediğim kadar sabit kaldığımı anlatmıştım. Bunu buradan tekrardan anlatmayacağım. İkinci bölümü izleyin. Ama kısaca özet vermem gerekirse istediğim yemeği yiyip istediğim kadar da kilo vererek kilomda sabit kalabiliyorum. Şu anda kilom seksen bir nokta beş, seksen bir nokta yedi oluyor. Geçenlerde canım lahmacun istedi. İki kişilik gömdüm salatasıyla falan. Böyle özgürlüklerim de var. Öyle diyetlerle falan Geçici olarak mücadele edip sonra tekrardan kilo almaktan bıkmıştım ben de sizin gibi. İkinci bölümü izleyin. Videolara yorum yazmayı unutmayın. Ben yorumları okuyacağım. Buna göre yeni podcastler çekeceğim. Sayımız çok önemli değil. Anketler de yapabilirim. Kilo veremiyorsanız da arkadaşlar oturup bunun bunalımına girip de kendinizi daha fazla yemeye, abur cubura vermeyin. Her zaman çabalayın. Ne olursa olsun her şeyin bir yolu vardır. Yöntemleri deneyin. Olmadı bir daha deneyin. Yöntemlerde yaptığınız yanlışları kendinize dürüst olarak söyleyin. Ben bu yöntemi yapıyordum, bu diyeti uyguluyordum veya şunları şunları yanlış yaptım diye kendinizle oturup yüzleşin. Kilo veremediğiniz için psikolojinizi bozmayın. Vücudunuzla ve kendinizle barışık olun. Size kilolu olduğunuz için veya biraz basenleriniz, biraz göbeğiniz olduğu için veya koltuk altlarınız, kollarınız sarktığı için başka bir gözle bakan insanlar sizin zaten iç düşüncelerinize bakmıyorlardır. O insanlardan da medet umup hayır beklemeyi de bırakın. Sizi gerçekten kilo problemi yüzünden aşağılayan, üstünüze gelen arkadaşlarınız varsa bu insanlarla sonsuza kadar bağlantınızı kesin. Çünkü birçoğunuzun bu kilo problemi elinizde dahi olmayan sebeplerden olabiliyor. Buna anlayış göstermeyen bir insanla görüşmeye neden devam edeceksiniz? Her zaman hedeflerinizde dirençli ve dirayetli, iradeli olmayı deneyin. Bunu mutlaka başaracaksınız arkadaşlar. Ne zaman çöküntüye girseniz girip bu podcastleri dinleyebilirsiniz. Podcastleri uzun tutmamın sebebi aslında bu. Ben de giriyordum. Adam iki üç dakika bir şeyler anlatıyor, bir tavsiyeler veriyor ve gerçekten tatmin olamıyorsunuz. Siz istiyorsunuz ki ben kendim için söyleyeyim. İstiyordum ki böyle kulaklığı takayım, uzanayım, sabaha kadar birisi bana tavsiyelerini, tecrübelerini anlatsın. Benim için faydalı olacak şeyleri anlatsın ve bu yayın bitmesin istiyordum. Dönüp dönüp baştan dinliyordum. Bu da bir tecrübe. Ben de bu tecrübelerimi size en iyi şekilde aktarmak için uğraşıyorum. Kendinize iyi bakın, kendinizle barışık olun. Hedeflerinizden şaşmayın ve en önemlisi sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.